Manavgat'ta öğrenci yurdumuzu inşaatındayız. Polyürea öncesi astar uygulaması yapıyoruz. Şimdi söz Fatih Bey'de.
Öncelikle selamünaleyküm. Zeminimiz tabliye betonun üzerine bir düzeltme betonu attık C25. Onun üzerinde bir perde uygulaması yapıldı. Daha sonrasında biz geldik silim makineleriyle silim işlemlerini gerçekleştirdik. Tozunu, kirini aldıktan sonra kenarlara pah uygulaması yaptık. Son uygulama olarak da burada giderlerimiz var. Bu giderlerimizin diplerini grout harcıyla sabitledik. Daha sonra ortam nem değeri %5'in altına düştüğünü kendi nem cihazlarımızla teyit ettik. Ve daha sonra da çekpaslarla ve arkasından arkadaşımız ruloyla tarayarak epoksi astar uygulamasını yapıyoruz. Uygulama tamamlandıktan belli bir miktar sonra üzerine kum atıyoruz ve zemini pürüzlendiriyoruz. Allah nasip ederse yarın da bu uygulamanın üzerine polyürea uygulaması yapacağız. Hepinize teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Ustam, bu kullanılan astarın ismi ne?
Epoksi astar.
Epoksi astar.
Evet.
Önce bu şekilde dağıtıyorsunuz.
Önce bu şekilde betonun üstünde böyle çekpasla çekiyoruz. Arkadan parapetleri vurarak geliyor. Bir de çekpasla ruloyla dalıyoruz.
Rulayla iyice yediriyorsunuz bütün boşluklara.
Evet, sonra silis kumu var.
Evet.
Silis kumunu üstüne normal astara tırtış olacak şekilde atıyoruz. Yarın da polyürea uygulamasını yapacağız.
İnşallah.
Allah izin verirse.
Teşekkür ederim. Polyürea uygulamasına başladık. Ustamız şu anda fileli süzgecimizin etrafını polyürea makinesiyle iyice dolduruyor. Bizim uygulamış olduğumuz astar ve silis kumun üzerini şu anda polyürea uygulamasını yapıyoruz. Önden yine tozlar alınsın diye üfleme makinesiyle ustamız üfleyerek devam ediyor.